Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berca. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkamda rengarenk kapılar var ve bu kapılarda kimler var bilmiyoruz. Bir de yanımda kirpi kız bebek sonic var. Kız bebek sonic hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar. Evet bakalım bugün burada kapılarımız var. Burada turuncu var. Burada sarı var. Yeşil var. Mavi var. Mor var. Kırmızı var. E, mavi buradaymış. Açık mavi. Hmm, lacivert var. E, bence turuncu da var. E, mor da var.
Evet kız bebek sonic hemen hemen hepsini sayabildim. Bir de pembe var, açık pembe var. Tamamdır. Sence bu kapılardan hangisine girmeliyiz bugün?
Bence mora ya da maviye girmeliyiz. Mavi çok tatlı duruyor çünkü.
Bence de bu kapılardan bugün mora girelim. Çünkü mor benim en sevdiğim renklerden birisi. Ya da kırmızı.
He, arkadaşlar da söyleyelim o zaman.
Evet arkadaşlar, sizler bu kapılardan hangisine girmemizi istiyorsunuz? Ve de içlerinde hangi karakterler var biliyor musunuz? Bu ne kız bebek sonic, burada tuvalet var.
Ee, ben yanımda getirmiştim de karnım ağrıyordu. Kusura bakmasın yani karnım ağrıyor. Ee, bakmasın isteyeceğim bir abla.
<laughs> İğrençsin kız bebek sonic ya. Tuvalet mi burası?
He, tuvalet işte ne olmuş?
Neyse tamam, sen tuvaleti de yap. Ben de en iyisi kız bebek sonic görmeden şöyle mavi kapıya girdim. Kız bebek sonic görmüş mü? Ya sen nereden gördün?
He, geldim geldim dedim ki ben seni sen beni istemiyorsun yanında değil mi Bilge abla? Ben gidiyorum o zaman.
Yok yok, şaka yaptım kız bebek sonic, gel gel. Gel girelim birlikte. <gasps> Bak Sonic var. Kız bebek sonic hop, burası da böyle. Bu ne be böyle? Oo, baksana etrafa. Ne kadar güzel bir yer burası. Merhaba Sonic.
Merhaba dostum. Hoş geldiniz. Hoş geldin kız ve eksik. Bugün burada kar yarışı yapacağız. Sandıktan kazak, kı, kızaklarınızı şeylerinizi alın. O, o neydi o? Baltalarınızı alın.
Hayır hayır. Kazma kazma. Kazma mıydı kız bebek sonic bunun adı?
He, kazma gibi bir şey herhalde. Hadi benim kazmam he burada. Ne zaman başlayacağız?
Dur kız bebek sonic, başladık mı? Tamam ben kız bebek sonic şöyle şöyle yaparım, şöyle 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 şöyle. Ama bu da amma zor kazıyormuş ya. Neyse şöyle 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 şuraları kaz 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 kaz. Şimdi arkadaşlar kız bebek Sonic'e tuzak yapacağım. Kız bebek Sonic'i ilk şöyle düşüreyim. Kız bebek Sonic'i düşüremedim. Nasıl yapsak? Şöyle büyük alanı bana bırakmam lazım. Yoksa ben daha önce düşerim. Hop şöyle yaptım, öyle yaptım. Hadi bakalım ilk önce kim düşecek? <gasps> Düşeceğim düşeceğim. Oo tutun. <laughs> Kız bebek sonic anam. Ay hop tutundum. <laughs> Arkadaşlar.
Gel bakayım buraya çiçeği. Buraları kı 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 kı. Çiçeği çiçeği çiçeği. İkinci beş abla düşecek.
Hayır, kız bebek sonic düşecek. Göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle şuraları kırayım da kız bebek sonic gelemesin. E kız bebek Sonic'e ulaşamayacağım. O zaman ben şuradan şöyle gittim mi? Hoppala. <gasps> Hayır hop. <laughs> Anam. Ben de düştüm senin yüzünden.
Çiçeği çiçeği. Aa, bu ben çok ama Berca abla.
Tamam tamam, vurmak yok. Kazman mı kırıldı kız bebek sonic? Ba o kırıldı mı?
He, kırıldı küreğim kırıldı ya. Küreksiz ne yapacağım?
Tamam o zaman dur dur dur. <laughs> Kartopu savaşı yapmayacağız. Bekle Sonic'e söyleyelim. Sonic biz başka alsak olur mu ya? Bu pek iyi değilmiş.
Tamam dostum, size bir saniye veriyorum.
Heh tamamdır, aldım Sonic. Kız bebek sonic sen aldın mı?
Hadi hadi bakalım Berca abla. Çiçeği Çiçe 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 çiçe. Anam anam Berca abla bana vurma ya. Kaleye vursana. Kaleye vur anam bismillah bismillah. Hey Berca abla şöyle hop bana. Şöyle hop bana Berca abla. Anam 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 anam.
Arkadaşlar burada bir yanlışlık olmuş. Yani şuralar boş. Ben de aşağı düştüm direkt. Yani burası sayılmıyor. Demin Sonic'e söyledik. Sonic dostum burası sayılmıyor değil mi? Bir alt kattan devam edebilirim.
Evet dostum, bir alt kattan devam edebilirsin, sorun yok.
Tamamdır arkadaşlar. O yüzden bu bir alt kattan devam edeceğim. Kız bebek Sonic'i aşağı düşüreceğim. Şöyle hop hop. Düşey. Tamam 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 düştüm ben de. Yanlışlıkla kız bebek Sonic'e de vuruyorum.
Ay bakayım ay bakayım ya. Çiçe çiçe çiçe. Hayır Berca abla çiçe çiçe. Berca abla çiçe çiçe. Çiçe Berca abla çiçe çiçe.
Hayır düşeceğim düşeceğim düşeceğim. Bir kat daha düştüm. Eyvah zorlaştı iyice. Nasıl yapacağım? Şöyle şuraları kır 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 kır. Kız bebek Sonic nerede burada? Ha ha buldum. Kız bebek Sonic aşağı düştü. <laughs> Bir aşağı daha düştü. Şöyle yavaş yavaş gidersem büyük ihtimalle nerede olduğumu bilemez arkadaşlar. Koş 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 koş.
Ya Berca abla neredesin? Ana aşağıdaymışım ben.
Nasıl? Oo! <laughs> Bir alt katı yokmuş arkadaşlar. Kız bebek Sonic düşmüş. Ben kazandım yani. Sandık benim. Şimdi yukarı kata çıkacağız. Hadi bakalım yukarıya çıkayım. Tamam geldik bakalım. Arkadaşlar kız bebek Sonic elendi. Yani aşağı düştüğü için diskalifiye oldu. Kız bebek Sonic ne yapıyorsun?
Sen de benim ana.
<laughs> Şöyle sandığı alayım ben o zaman. Hop. E bu ne? bir liralık var hep bunun içinde.
Ne? Gene nerede Sonic bizi? Hiçbir şey etmez ki bu nenin. Sen bizi dolandırmışsın Sonic amca. Dolandırdık.
<laughs> Kız bebek Sonic dolandırıldık vallahi. yirmi yedi tane bir sent var. Al bakalım belki sakız alırsın diyeceğim. Gerçi bu devirde sakız bile alamazsın bu paraya.
Git be Berca abla, dalga geçiyorsun. Sonic amcanın zaten dalga geçmiş. yirmi yedi sende ne alınacak sanki? yirmi yedi sende. Annem yarabbim ya. Git de gelme.
<laughs> Hadi bakalım arkadaşlar diğer kapılara geçelim. Geldik bakalım. Aa, kız bebek Sonic arkana bak. Yorum gelmiş.
Anne, ne oldu ben sevdim şey. Ben okuyayım ne olursun Berca abla, ben okuyayım mı lütfen?
Tamam oku kız bebek Sonic. Hadi bakalım oku.
Hadi Çongü Mercan abla çok güzel olmuş. Berca abla ellerinize sağlık. Kalp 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 kalp. Hatta Berca abla kırmızı kalp, şey, turuncu kalp, sarı kalp, yeşil kalp, mavi kalp, mor kalp. Aklımda tuttum.
Helal be kız bebek Sonic. Evet Songül Mercan'dan yorum gelmiş. Çok güzel olmuş Berca abla. Ellerinize sağlık diye. Songül çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim böyle güzel yorum yapan herkese arkadaşlar. Eğer siz de yorum yaparsanız böyle isminiz videoda gözükebilir. Hadi bakalım kız bebek Sonic. O zaman girelim başka kapıya. Bu arada arkadaşlar dört tane de like gelmiş. Ben de videodan sonra hemen like atıp kalp de atıyorum ve bütün yorumlarınıza like atıyorum bu arada. Yani haberiniz olsun. Hadi kız bebek Sonic kime giriyoruz?
Dindon dindon yeşil kapı dindon açın şam açın.
Tamam hadi bu sefer de yeşile girelim. Seni kırmayayım şöyle kız bebek Sonic önden.
Anam anam anam. Oh, Şimdi Berca abla tamam sonunda kayıyorum ben.
<laughs> Kız bebek sonic kafasına atlayayım. Anam atlayamadım ya.
Atlayamadın ki. Şimdi benim kafama mı atlayacaksın? Üç işte on bir seni.
Sensin dombili olsun. Geç bakalım kız bebek sonic, bir sürü kapı var. Ben şöyle şuradan geçeyim. <laughs> Haha, doğru yolu buldum. Kız bebek sonic oradan oyalanarak git.
Ha, Berca abla yanlış yoldan gitti. Ne oldu pışık?
Sana pışık. Asıl sen yanlış yoldan gidiyorsun şu an. Şöyle kapıları da kapayamadım ya. Hemen geldi bu cüce. Küçük olduğu için hemen giriyorsun aralardan. Dur bakalım bu taraftan mı kız bebek sonic, yanlış yöne götürme bizi. Heh, buradanmış. Kız bebek sonic kaldı. Pışık.
Ya, ha, Berca abla yanlış yöndeymiş. Annem ben de yanlış yöne girmişim.
<laughs> Kız bebek sonic çekil önümden ya. Sen de yanlış yöndesin. Çekil çekil. E nereden buradan? Ya kız bebek sonic nereye soktu bizi?
He tamam tamam bu demiş Berca abla gel gel. Bu da böyle hop böyle. Merhaba selamünaleyküm. Annem yanlış olmuş ya. Berca abla bu taraftan galiba. Gel bakalım bu tarafta mı? Yok bu tarafta değilmiş.
E ne taraftan kız bebek sonic? O taraftan değilse bu taraftan değilse. Dur bakayım ben şu taraftan gideceğim bir de. Buradan mı? Yo buradan da değil. Kız bebek sonic sen emin misin buranın gerçekten doğru bir yola çıktığını?
He burası burası tamam Berca abla. Son son olarak burası kaldı. Burası tamam değil. Bu da böyle dümdüz böyle dümdüz. Annem burası da neresi? Eee? Oh, oh, oh.
Aa kız bebek sonic. <gasps> Kız bebek sonic çocuk var. Hırsız çocuk.
Annem git hırsız seni. Kim yaptı bunu? Hırsız seni. Sen niye buradasın?
Kız bebek sonic dur dur, çocuk ağlıyor, duymuyor musun?
<laughs> O abi yaptı bize bunları.
Hangi abi yaptı? Oho ben yaptım. Pat pat. <gasps> Kız bebek sonic bomba atacak. Çabuk çocuğu al gel. Kaç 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 kaç. Ya kız bebek sonic kapıyı kapamasana. Deli misin nesin? Ya kız bebek sonic çocuk kalıyor çocuk.
Boş ver Berca abla boş ver.
Arkadaşlar çocuğu alayım da. Kız bebek Sonic'e bir şey bırakırsak oho kapıları kapıyor gidiyor. Çocuğu da kucağımdan indirmek zorunda kalıyorum. Neyse ben şuradan hemencik şöyle kaç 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 kaç. Neresiydi burası? Ya kız bebek sonic beni sinir ediyorsun ha.
He, Berca abla öyle çocuk kalacak patlayacaklar orada.
Sen iyice kötü kız olmaya başladın he.
Tamam tamam Berca abla geri geliyorum açıyorum kapıyı. Neredesiniz? Ve ve ayu ha gel Berca abla.
Tamam bekle, açık tut kapıları kız bebek sonic bak. Yoksa arkadaşlar artık kız bebek Sonic'i sevmez. Değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın kız bebek sonic böyle yaparsan seni sevmeyiz diye.
Tamam Berca abla özür özür çok özür dilerim çok özür dilerim. Ben herkesi çok seviyorum. Onlar da beni sevsin.
<laughs> Tamam hadi bakalım. Buradan da yukarıya çıkıyoruz. Hop geldik bakalım. Çocuğu şöyle bırakayım. Çocuk iyi misin? Tamam ağlama artık.
Al bakayım sana çocuk motor getirdim.
Kız bebek sonic çocuğun üstüne niye sürdün motoru? Ya bak iyice sinir etmeye başladın beni.
<laughs> Berca abla komik oldu çocuk motorun altında kaldı.
Bak ya kız bebek sonic komik değil. Sana yapılsa aynısı.
Tamam ya, yapmıyorum bir şey ya. Of, ben birazcık kakamı yapacağım galiba, karnım ağrıyor.
Öf ya, yine kokuttun kız bebek sonic. Ben şöyle diğer sarı kapıya gireyim en iyisi. Hoppala girdim buradan. Burası neresi? Vay be, upuzun kapılar var. Ee, ne yapacağız burada?
Berca abla ben geldim. Burada hook atacağız galiba.
Evet, hook atacağız galiba. Aynen öyle, hook atacakmışız. Şöyle hop şuraya attım. Hop bismillah, gidek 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 gidek. Kız bebek sonic diğer tarafa at. Hoppala attım. Hoppala buradan da şuraya geçtim mi tamamdır. Buradan da hop buraya geçeyim. Anam! Anam tutamadım. Ha tamam. Hop şöyle <laughs> tutundum. Buradan da hoppala şöyle geçtim. Hop şöyle tutundum. Hop şöyle tutundum. Tamam tutundum. Buradan da hoppala şuraya geçtik arkadaşlar. Buradan da şuraya tutunsam. Anam! Ay düştüm. Hop tutundum, hop tutundum. <laughs> Çok tuhaf geçiyorum. Tamam geldim kız bebek sonic. Ha tamam tutundum.
Bizim işin ne kadar garip hook atıyor öyle. <laughs> Bir şey bir şey. Ona. Oh my god. Aman tanrım, bu ne?
<gasps> Kız bebek sonic, patron bebek uyuyor burada.
Annem ne kadar çirkin uyuyor bu.
Aynı senin gibi uyuyor kız bebek sonic. Ee sandık bomboş. Hazineler burada çünkü. Kız bebek sonic al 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 şu altınları. Al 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 al. Şunları alalım hemen şöyle. Gel bakalım altınlar. Bizim oldu altınlar.
Berca abla çabuk aç, çabuk aç dinleri, çabuk aç.
Tamam dur kız bebek sonic. Ama kız bebek sonic ya böyle de olmaz ki. Bunlar patron bebeği, hırsızlığa giriyor bu. Yani hırsız çocuk gibi oluruz bu sefer. Banban kötü insanlar yani bizi kaçırır. Hadi onu geçtim, günah kız bebek sonic yapma ya. Gel patron bebeğe soralım, izin veriyorsa alalım.
Yok Berca abla boş ver, çalak işte, ne olacak?
Hayır kız bebek sonic, kötü bir şey o. Çalmak çok kötü bir şey. Değil mi arkadaşlar? Çalmak çok kötü bir şey. Kimseden izinsiz eşya alınmaz. Altın da alınmaz. O yüzden kız bebek sonic gel patron bebeğe soralım. Bir iki tane altın alabilir miyiz diye.
Patron bebiş merhaba canım benim. O ne yapıyorsunuz? Uyuyordum, ne yapıyorsunuz siz bana? <laughs> Patron bebek birazcık sinirlendi galiba Berca abla. Biz buradan gitsek en iyisi iyi olur.
Bence de kız bebek sonic ya. Sinirlendirdin işte. Neyse arkadaşlar altın almayalım. Kız bebek sonic bayağı bir sinirlendirdi patron bebeği. Biz en iyisi buradan çıkalım. Hadi bakalım kapıların oraya geçelim. Geldik bakalım arkadaşlar. Patron bebekten kaçtık hemen. Hırsız çocuk da burada. Hırsız çocuğu da alıp buradan gideceğiz. Kurtulacağız. Eğer buradaki diğer kapıların içine de girmemizi istiyorsanız lütfen yorumları Berca abla bu videonun devamı gelsin. Bu serinin devamı gelsin yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir de böyle Songül gibi güzel yorumlar atarsanız videoda isminiz gözükebilir. Hadi bakalım elli bin abonede de facecam video gelecek. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz canım ailem. Bay bay.